Hibe, fakir köylü bir ailenin güzeller güzeli kızıydı. Durumu orta seviyeye geldiğinde babası köyün zenginlerinden olan bir gençle tanıştı ve genç kendisiyle evlenmek istedi. Kız ve ailesi bu evlilik teklifini kabul ettiler. Bu gencin kendisinden 2 yaş büyük bir abisi vardı. Sakin ve iyi kalpli biriydi. Evliliklerinin üzerinden bir yıl geçmiş, Hibe güzel bir erkek çocuğu dünyaya getirmişti. Bütün aile bu bebeğin gelişiyle çok mutlu olmuştu. O gün baba büyük oğluna sürekli ertelediği evlilik meselesini açtı. Oğlu gülümsedi ve yeğenine bakarak gelin adayı arayabilirsiniz dedi. Kaynının bu cevabı Hibe'nin üzerine yıldırım gibi inmişti. Eşiyle yalnız kaldığında sinirle babanın mülkünü sen idare ediyorsun ve sonunda mirası almak da senin hakkın. Senden sonra da çocuklarının hakkı bu miras. Eğer abin evlenir de bir çocuğu olursa o zaman miras yarıya bölünecek. Abin eğer evlenmekte ısrarcı olursa ona güzel dul bir kadın aday göstereceğim. Bu kadın güzel ahlaklı fakat 1,5 yıl evli kalmış ve çocuğu olmadığı için eşi onu boşamış biri. Hibe'nin eşi bu öneriyi kabul etti. Sonra Hibe herkesi bu gelin adayı için ikna etti. Kaynı Hibe'ye sevinçle Allah'a tevekkül ettim dedi ve yatsı namazını kılmak için camiye gitti. Nikah kıyıldı. Hibe zafer sarhoşluğu içindeydi. Mirasa konmak için kurduğu plan tam da hayal ettiği gibi ilerliyordu. Fakat Allah'ın şu ayetini tamamen unutmuştu. Onlar tuzak kuruyorlardı, Allah da bozuyordu. Tuzak bozma işini en iyi yapan Allah'tır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini de atlamıştı. Hiç şüphesiz Allah zalime mühlet verir, onu yakalayınca da kaçmasına fırsat vermez. Birkaç ay sonra Hibe beklemediği bir şeyle karşılaşınca dona kaldı. Eltisi hamileydi. Güzeller güzeli ikiz çocuk dünyaya getirdi. Hibe'nin hayalleri suya düşmüştü. İkiz çocukları büyüdüğünde eltisinin üçüncü çocuğu da dünyaya geldi. Hibe'nin ise artık çocuğu olmuyordu. Ne ektiyse onu biçiyordu. Seneler sonra Hibe'nin tek oğlu bir trafik kazasında vefat etti. Eşi de oğlunun acısına fazla dayanamamış onun yanına gitmişti. Bu olaylara dayanamayan Hibe sinir krizi geçirerek hastaneye kaldırıldı. Uyandığında kaynı, eltisi ve üç çocukları başucundaydı. Dünyaya gelmelerini istemediği bu çocuklar ona anne diye sesleniyorlardı. Ona sevgiyle hizmette kusur etmiyorlardı. Hayal ettiği şeyi yapmaya gücü yeteceğini sanan kimsenin içler acısı bir duruma düştüğünü anlamıştı Hibe. Her şeye gücü yeten Allah'tı ve biz insanlar ne yaparsak yapalım Allah'ın kaderini değiştiremeyiz. Allah dilediğini yapandır. Kötü tuzak onu yapana geri döner. Bunları kaynının çocukları ona kendi anneleri gibi sevgiyle hizmet ederek davrandıklarında ve bilhassa mirasın tamamı onlara kaldığında derinden hissetmişti.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل.